Zekanıza olan hayranlığım günden güne artıyor.
Süreyya Hanım, bir daha sormayacağım.
Bala Hatun'u arıyorsunuz ama onu sadece siz değil, Boris ve ben de arıyoruz.
Neden?
Çünkü
Bugün yanıma Bala Hatun denilen bir tane kadın geldi.
Ne?
Bana her şeyi anlattı.
Nerede o kadın?
Boris, ben senin kim olduğunu biliyorum.
Boris ve ben de senelerdir peşindeyiz. Boris'in karanlık geçmişini aydınlatacak yegane kişi o. Ben neler bildiğini öğrenmek ve hayatını kurtarmak için, Boris ise konuşmaması ve onu öldürmek için arıyor.
Bu kadın. Bu kadın kim?
O Naide. Yıllar önce mahalleye yerleştirdiğim bir kadın. Bala Hatun'u kim ararsa gelip bana haber veriyor. Siz dışarıda bekleyin. Ne paramız ne de gücümüz onu bulmaya yetmedi. Çok garip. Siz de onu arıyorsunuz.
Bala Hatun. Yıllar önce kucağında bir bebekle İstanbul'a geldi.
27 yıl önce. Sadece bildiğimiz bu. O bebek. O bebek sensin. Çok enteresan. Boris ve senin hayatın bir şekilde kesişiyor.
Şu Bala Hatun'u bulalım, onu da öğreneceğiz.
Benim ve Boris'in ne gücü ne parası onu bulmaya yetmezken siz bulacaksınız.
Kolay olana kadar her şey zordur Süreyya Hanım. Sizin paranızla aralayamadığınız kapıyı biz omuzumuzla yıkar geçeriz.
Haklısınız Bıçak Ali. Bunu birçok kez kanıtladınız zaten. Bala Hatun İstanbul'a geldiğinde ismini değiştirdi.
Şefika.
Güzel. Bunu da biliyorsunuz demek. Bakalım onu ilk kim bulacak?
Bakın Süreyya Hanım. Bütün bu sahip olduğunuz her şey sizi bir yere kadar koruyabilir. Eninde sonunda birine güvenmeniz gerek.
Bugün bugün değil Filinta Mustafa.